Hasan boş alana doğru, Muammer dışarıda. Ve şimdi bir atak. Salih boş durumda, Beyhan. Beyhan'ın şutu. Okan başarılı. Defans bir anda top çıkartmakta güçlük çekiyor. İsmail. İsmail'in ortası. Muammer şut, kaleci Eser. Sedat. Tulipan. Tulipan. Taygun yükselemiyor. Beyhan ve top kaleci Okan'da. Tekrar Taygun. Hamit. Offside yok. Hamit kaleciyle karşı karşıya. Kaleci Okan. Tekrar Hamit. Hamit şutu direkten dönüyor. Top ve dışarıda. Avni topu kontrol etti. Tulipan Avni'den alıyor topu. Ceza alanına girecek ve orada yapılan hareket faul. Bursaspor kullanacak serbest atışı. Serbest atış kullanılıyor ve top filelerde Salih. Evet, karşılaşmanın şu anda 52. dakikası ve serbest atıştan Salih'in golüyle Bursaspor deplasmanda Gençlerbirliği karşısında 1-0 öne geçiyor. Avni, Serdar, ceza alanında Serdar, şutu ve yandan dışarıya gidiyor top. Taç atışı Bursaspor'un, Ahmet Suphi kullandı. Muammer, Halil İbrahim, Halil İbrahim'in şutu top ağlarda. Halil İbrahim ve dakika 61 top ağlarda Gençlerbirliği beraberliği yakalıyor. Karşılaşmanın 71. dakikası. İsmail, İsmail ceza alanında. Kaleciyle karşı karşıya İsmail ve kaleci Eser. Tekrar top İsmail'e geliyor. İsmail çeviriyor fakat top dışarıya çıktı mı? Hayır, Ahmet Suphi'ye çarpan top tekrar geriye dönüyor. Taygun, Şirin, Şirin'in şutu ve top dışarıya çıkıyor. Salih topu kesiyor. Hasan'la mücadelede Salih, Beyhan'a. Beyhan, Gürsel boşta top bekliyor. Beyhan Gürsel'e de vermedi. Taygun boşta, ceza alanına doğru Salih girdi ceza alanına. Salih kaleciyle karşı karşıya. Salih şutu kaleci Okan'dan dönüyor. Ve hakem Özcan o halde karşılaşmanın 90 dakikasını bitiriyor. Evet, Ankara 19 Mayıs stadında karşılaşmanın 90 dakikası sonucunda Bursaspor 1, Gençlerbirliği.